Benim adım Kemal. on yıldır doktorluk yapıyorum. Çeşitli vakalar gördüm. Ağır yaralılar, kalp krizi, cinnet geçirenler. Ama hayatımda hiçbir şey o gece yaşadıklarımın yanına yaklaşamaz. Hala anlatırken boğazım düğümleniyor. Çünkü bana sorarsanız cinlerle göz göze gelmek bir insanın kaldırabileceği en ağır yüklerden biri. O gece, gece yarısını biraz geçmişti. Nöbeti ben tutuyordum, yanımda genç bir hemşire vardı, Elif. Hastanenin o sakin, steril kokusunun içinde yalnızca monitör bip sesleri duyuluyordu. Her şey sıradan görünüyordu. Ta ki kapıdan telaşla içeri giren iki adamın sedye üzerinde bir kadınla acile dalmasına kadar. Kadının yüzü solgundu. Alnında terler boncuk gibi sıralanmıştı. Dudakları sürekli kıpırdıyordu ama söyledikleri anlaşılmıyordu. Boğuk, fısıltıya benzeyen, insanı ürperten kelimeler. Yanındaki adam nefes nefese bana, "Hocam, bu kadın hoca, büyüyle uğraşır, yıllardan cin çıkarır. Ama üç gündür kendi kontrolünü kaybetti. Bizim elimizden bir şey gelmiyor, ne olur yardım edin," dedi. O an aklımda tek düşünce vardı. Tıbbi açıdan yaklaşmak. Hastayı yatağa yatırdık, tansiyonunu ölçtük, serum taktık. Elif onun gözlerine bakınca ürperdi. Çünkü kadının gözleri sanki siyah bir boşluğa açılıyordu. Göz bebeği yok gibiydi. Sadece derin bir karanlık. İlk tuhaflık çok geçmeden oldu. Kadının yanına monitör bağladık, kalp ritmini ölçüyorduk. Ekranda rakamlar bir süre normaldi, sonra birdenbire garip semboller belirmeye başladı. Rakamların yerinde Arap harflerine benzeyen ama çözülmesi zor işaretler akıyordu. Ben şaşkınlıkla cihazı kapatıp açtım. Yine aynı. Elif'in yüzü bembeyaz kesilmişti. Koridorun ışıkları bir an titredi. Tavan lambaları yanıp sönmeye başladı. Derin bir uğultu yükseldi sanki. Sedye üzerindeki kadın birden başını kaldırdı. Dudaklarından çıkan ses onun sesi değildi. Kalın, boğuk bir erkek sesiydi. "Bize dokunamazsınız," dedi. Elif çığlık etti ama ben refleksle kadının ağzını kontrol ettim. Sesin nereden geldiğini anlamaya çalıştım. Dudakları kıpırdamıyordu bile. Ses doğrudan odanın içinden yankılanıyordu. Tam o sırada odanın köşesinde bir gölge belirdi. Önce karaltı sandım ama birkaç saniye sonra o gölge kıpırdadı, uzadı, insan şekline girdi. İki göz belirdi karanlığın içinde. Parlayan, kıpkırmızı iki göz. Ben olduğum yerde taş kesildim. Elif bana sarıldı, titriyordu. Gözler bize bakıyordu. Nefesimizi kesen bir soğuk yayıldı. Sanki odaya buz gibi rüzgar doldu. Gözler aniden kayboldu, gölge dağıldı.
Ama tam rahatladık derken kadının ağzından bir kahkaha yükseldi. Bu kahkaha insana ait değildi. Kalın, tiz, çınlayan, yankı yapan bir kahkaha. O anda içimden bir ses bana "Artık tıbbın sınırlarını çoktan geçtin" dedi. O gece bizim için daha yeni başlıyordu. O geceyi düşündüğümde en net hatırladığım şey koridorlarda yankılanan ayak sesleri. Çıplak ayakların zemine çarpışı. Hala rüyalarıma giriyor. Kadını odaya yatırdıktan sonra Elif yanımda kalmak istemedi. "Hocam, ben biraz koridora çıkıp nefes alacağım" dedi. Haklıydı. Çünkü içeride nefes alınmaz bir hava vardı. Ben de cihazlarla uğraşmaya devam ettim. Kadının kalp ritmi düzensiz görünüyordu ama asıl problem ruhuydu, bunu artık biliyordum. Elif'in kapıyı kapatıp çıkmasından kısa bir süre sonra koridordan garip sesler duydum. Önce fısıltılar. Sanki birkaç kişi aynı anda dua okuyor gibiydi ama kelimeler anlaşılmıyordu. Daha dikkatli dinleyince fısıltıların içinde kendi adımı duydum. Kemal. Kemal. Bir anda tüylerim diken diken oldu. Hemen kapıyı açıp koridora çıktım. Elif'i biraz ileride duvar kenarında gördüm. Yüzü bembeyaz olmuş, titreyerek bana bakıyordu. "Hocam, biri yürüyordu" dedi. Koridor bomboştu. Ama birkaç saniye sonra ikimiz de duyduk. Ayak sesleri. Çıplak ayakların sert zeminde takır takır çarpışı. Ses bize yaklaşıyordu ama kimse görünmüyordu. Elif koluma yapıştı. Birlikte geri adım attık. Sonra koridorun sonundaki camda bir yüz belirdi. Siyah bir silüet ama yüzü insan yüzü değildi. Yanık gibi, bozulmuş gibi bir yüz. Gözleri simsiyah, dudakları incelmiş kocaman bir ağız. Gözleri bize dikmişti. Elif çığlık attı, bense olduğum yerde taş kesildim. O yüz birkaç saniye boyunca camın içinde bize baktı, sonra aniden yok oldu. Ama ardından camın arkasından tırmalama sesleri geldi. Sanki biri tırnaklarını cama sürtüyordu. Elif'in nefesi kesilmiş gibiydi. "Hocam, ben buradan gitmek istiyorum" diye fısıldadı. Ona sakin olmasını söyledim ama içimden ben de aynı şeyi geçiriyordum. Tam o anda ışıklar tamamen söndü. Hastane karanlığa gömüldü. Yalnızca acil çıkış tabelasının kırmızı ışığı yanıyordu. O kırmızı ışık koridoru daha da korkunç gösteriyordu. Ve o karanlığın içinde birden, birden üç gölge belirdi.
Bu gölgeler insan boyutundaydı ama bedenleri kararsızdı, sürekli titriyor, dalgalanıyordu. Yüzleri seçilmiyordu, yalnızca gözleri parlıyordu. Birinin gözleri ateş gibi kırmızıydı, diğerinin gözleri beyazdı, üçüncüsünün gözleri simsiyah boşluktu. Elif yere çöktü, ağlamaya başladı. Bense bakışlarımı kaçırmadım. Çünkü bir his bana şunu söylüyordu. Eğer korkumu belli edersem beni tamamen ele geçirecekler. Gölgelerden biri aniden bana doğru hareket etti. Sanki ayakları yoktu, kayar gibi geldi. Elimi kaldırıp "Dur!" diye bağırdım. O anda içimden bilmediğim bir dua döküldü. Normalde dini biri değildim ama dudaklarım kendi kendine bir ayet okur gibi kıpırdadı. Gölgeler bir anda geri çekildi ama kaybolmadılar. Yalnızca koridorun karanlık köşelerine dağıldılar. Ve o an fark ettim ki bu varlıklar bizimle oyun oynuyordu. İstedikleri zaman ortaya çıkıyorlar, istedikleri zaman saklanıyorlardı. Elif hıçkırarak, "Hocam, ben onların yüzlerini gördüm. Bu insanlar değil, bu, bunlar cinler," dedi. Ben cevap veremedim. Çünkü ben de görmüştüm. Ve artık inkar edilecek bir şey kalmamıştı. Hastanede yalnız değildik. Hem de hiç yalnız.
Elif'i güç bela ayağa kaldırdım. Onu sakinleştirmeye çalışıyordum ama içimden geçen tek şey şuydu. Bu lanet gece nasıl bitecek? Daha kötüsü, acaba sağ çıkabilecek miyiz? Kadının yatırıldığı odaya geri döndüğümüzde içerisi buz gibiydi. Pencere kapalıydı ama sanki dağdan gelen bir rüzgar içeri doluyordu. Kadının gözleri açıktı. Bize bakıyordu. Ama bu bakış bir insana ait değildi. Gözlerinin içinden başka yüzler bize bakıyordu. Evet, yanlış duymadınız. Gözlerinin içinde başka yüzler vardı. Biri yaşlı bir adam, biri genç bir kız, biri de çürümüş bir ceset gibiydi. Elif çığlık attı. O an monitörler kendi kendine çalışmaya başladı. Ekranda bu kez rakam değil, kelimeler belirdi. Türkçe yazıyordu. Çıkamazsınız. Benim elim ayağım boşaldı, monitörü kapatmaya çalıştım ama fişini çektiğim halde çalışmaya devam etti. Elif odanın köşesine sığınmıştı. Kadının dudakları kıpırdadı ve boğuk bir sesle "Sıradaki sizsiniz," dedi. Sonra kapı birden gürültüyle kapandı. Elif koştu, kapıyı zorladı ama kapı sanki duvara kaynamış gibiydi. Çıkış yoktu. İçeride yalnızdık.
Birden lambalar yanıp söndü ve odanın köşesinde karaltılar belirdi. Önce üçtüler, sonra beş oldular. Gölgeler büyüdü, insan boyuna ulaştı ve ilk kez yüzlerini net gördük. Birinin yüzü derisi soyulmuş gibi bembeyazdı. Gözleri yuvasından fırlamış, dudakları ince bir çizgi gibiydi. Bir diğerinin yüzü tamamen yanık izleriyle kaplıydı, gözleri siyah boşluktu. En korkuncuysa üçüncüydü. Yüzü yoktu. Sadece derin simsiyah bir boşluk vardı ama yine de bize baktığını hissedebiliyorduk. Elif yere çöktü, dua okumaya başladı. O an gölgelerden biri bana yaklaştı. Burnuma çürümüş et kokusu geldi. Tam önümde durdu. Yüzsüz olan. Elini kaldırdı, soğuk parmaklarını boğazıma uzattı. Nefesim kesiliyordu. Boğazımda görünmez bir ip gibi bir baskı hissettim. Tüm gücümle karşı koymaya çalıştım. Elimi kaldırıp boğazımdan uzaklaştırmaya çalışırken dudaklarım kendi kendine kıpırdadı. Yine bilmediğim bir dua dökülüyordu dilimden. O an gölge bir çığlık attı. O çığlık insan sesi değildi. Metal sürtünmesi gibi. Kulakları yırtan bir ses. Ve bir anda geri çekildi. Ama hemen ardından diğer gölge Elif'in üstüne atıldı. Onun çığlığını duyunca içim parçalandı. Elif yere yapışmış gibi hareket edemiyordu. Yüzü yanık olan gölge onun göz hizasına eğildi, dudaklarını açtı ve içinden simsiyah duman çıkmaya başladı. Bu duman Elif'in yüzüne doluyordu. Ben var gücümle Elif'in kolundan tuttum, kendime çektim. Aynı anda elimdeki serum şişesini gölgeye fırlattım. Şişe onun gövdesinden geçti ama yere düşüp parçalanınca sanki o da acı çekmiş gibi inledi ve geri çekildi. Elif hıçkırarak bana sarıldı, gözlerinden yaşlar akıyordu. "Hocam, bunlar bizimle oynuyor. Onlar gerçek. Ben onların nefesini hissettim," diye fısıldadı. Tam o sırada odadaki ışıklar tamamen söndü, kapı büyük bir gürültüyle açıldı ve koridordan kalabalık bir uğultu yükseldi. Sanki yüzlerce insan aynı anda konuşuyordu ama kelimeler birbirine karışıyordu. Yalnızca arada bir kelime netleşiyordu. Gelin.
Koridora baktık, orada sıra sıra dizilmiş yüzler vardı. Çocuk yüzleri, yaşlı yüzler, yanık, çürümüş, deforme olmuş yüzler. Hepsi bize bakıyordu. İşte o an anladım ki artık yalnızca bir kadının bedenine musallat olan cinlerle değil, bütün bir sürüyle karşı karşıyaydık. Ve onların tek amacı vardı, bizi kendi karanlıklarının içine çekmek. Koridorda yüzlerce göz bize bakarken Elif'le birlikte ne yapacağımızı bilemiyorduk. İçimden bir ses koş diyordu ama bacaklarım sanki yere çivilenmişti. Yüzler birden aynı anda çığlık attı. O çığlık kulaklarımızı parçaladı. Koridorun lambaları birer birer patladı, cam kırıkları her yana saçıldı. Elif kulağımı tırmalayan o çığlıklar arasında bağırdı. "Hocam, buradan çıkmalıyız." Elini tuttum ve bütün cesaretimi toplayarak koştuk. Ayaklarımızın altında cam kırıkları çıtırdıyordu. Ama en kötüsü peşimizden gelen ayak sesleriydi. Yüzlerce çıplak ayak bizimle aynı hızda koşuyordu. Merdivenlere vardığımızda yukarıdan aşağı inen başka çığlıklar duyduk hastanenin diğer katlarından. Sanki her hasta her odada aynı anda işkence görüyordu. Kapılardan eller çıkıyor, duvarlarda gölgeler kayıyordu. Elif'in nefesi kesilmişti. Merdiven boşluğunun camına baktım ve orada bir yüz gördüm. Yüz bana aitti. Evet, kendi yüzü ama çürümüş, gözleri oyulmuş, dudakları parçalanmış bir şekilde bana bakıyordu. Dizlerim titredi çünkü anladım ki cinler artık yalnızca bizimle değil, bizim geleceğimizle de oynuyorlardı. Koridordan bir kapı hızla açıldı. İçeri kaçtık, kapıyı kapattık. Burası boş bir depo odasıydı. Rafların arasında saklandık. Elif titreyerek dua okuyordu. Ben kalbimin sesinden başka bir şey duymuyordum. Sonra birden sessizlik oldu. Ne çığlık ne ayak sesi, hiçbir şey kalmadı. O an içime bir umut doğdu. Belki de gitmişlerdi. Belki de bu kabus sona ermişti. Elif'in gözlerine baktım, o da derin bir nefes aldı. Ama o sessizlik yalnızca birkaç saniye sürdü. Rafların arasından biri belirdi, simsiyah, kocaman bir gölge. Ve bu kez yüzünü net gördük. Gözleri kömür gibi yanıyordu, burnu yoktu, dudaklarının yerindeyse sadece dikilmiş gibi duran bir siyah çizgi vardı. Ve o çizgi birden açıldı, içinden tıslayan bir ses yükseldi. Artık siz bize aitsiniz.
Elif çığlık attı, ben de elimdeki metal sehpayı var gücümle gölgeye fırlattım. Sehpa gövdesinden geçti ama gölge geri çekildi. Hemen kapıya yöneldik. Kapıyı açmaya çalıştık. Bu kez kapı açıldı. Koridora çıktık, koşa koşa ilerledik. Sonunda kadının yatırıldığı odaya geldik. Kapısı ardı arkasına kadar açıktı. İçerisi zifiri karanlıktı. Ama içeride birinin nefes alışlarını duyabiliyorduk. Yavaşça içeri girdik, Elif'in elini sıktım. Son kez bakalım, sonra buradan kaçacağız dedim. Kadın yatağında yatıyordu. Başını yavaşça bize çevirdi, gözlerini açtı. O gözler artık tamamen simsiyah olmuştu. İçinde ne beyaz vardı ne de ışık. Derin, dipsiz bir karanlık. Dudaklarını araladı ve fısıldadı. Sıradaki sizsiniz. O an üzerimize bir rüzgar esti. Odanın kapısı kendi kendine kapandı. İçeride yalnızdık. Elif çığlık attı, ben ellerimle kapıyı zorladım ama kımıldamıyordu. Arkama baktığımda kadının yatağının etrafında onlarca gölge belirmişti. Hepsi bize doğru yaklaşıyordu. İşte tam o an her şey karardı. Ne oldu, nasıl kurtuldum hatırlamıyorum. Gözlerimi açtığımda sabah olmuştu. Güneş ışıkları koridorlardan içeri süzülüyordu. Hastane bomboştu. Ne Elif ne de kadın. Hepsi sanki hiç var olmamış gibi yok olmuştu. Şimdi sizlere bunları anlatıyorum ama bir şey biliyorum. O gece bitti sanıyordum ama aslında hiç bitmedi. Çünkü ne zaman aynaya baksam arkamda o yüzleri görüyorum. Ve bazen geceleri odamın karanlığında aynı sesi duyuyorum. Sıradaki sensin Kemal.